Chopper, Cruiser tarzı motorların pilotun kendine has bir şekilde özgünleştirdiği, bir kısım parçalarını çıkarttığı, bir kısım parçaları eklediği motosiklete chopper diyoruz. Modifiye de diyebiliriz, evet. İngilizce bir kelime, chop etmekten, kesmekten geliyor. Daha evveliyatına, başlangıcına bakacak olursak, İkinci Dünya Savaşı'nda motosiklet kullanan askerler görevden sonra motosikletlerine bağlılıklarından dolayı üslerine rica etmişler hatıra olarak kalması için. Bunu da evlerine daha rahat gidebilmek için, ağırlıklardan kurtulmak için bazı parçalarını kesmişler. Oradan da chopper olarak kalmış. Deri yelek, chopper cruiser kullanan motosiklet kulüplerinin aidiyet hissini verdiği bir giyim tarzıdır. Deri yelekler biraz daha herhalde kovboylardan geliyor. Çünkü motosiklete binme dürtüsü ata binme dürtüsünden de geliyor. Biz bunlara o yüzden demir atlar diyoruz. Aidiyet hissi de olduğu için deri yelek giyiyoruz. Bazen güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Makinen güzelmiş diye takdirle karşılaştığım zaman mutlu oluyoruz. Birbirlerimize iltifat ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bazen de bazı arabacılar maalesef diğer motosikletlere olduğu gibi taciz ediyorlar. Zorbalık yaptıkları durumlar oluyor. Onlar da tabii üzücü. Biz kulüp olarak yol yapıyoruz. Arkadaşlık, kardeşlik yapıyoruz birbirimizle. Bir hastamız olduğu zaman tedavisiyle ilgili olarak, başsağlığıyla ilgili olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bir mutluluğumuz olduğu zaman birlikte paylaşıyoruz ve onu çoğaltmaya çalışıyoruz. Rutin toplantılarımızda da birbirlerimizin dertleriyle kederlenip sevinçleriyle mutlu olmaya çalışıyoruz. Yol yaparak da keyif yapıyoruz. Genellikle bu tarz motorlar. Racing bizim sürüş stilimize uygun olmadığı için racing motorlar, yani yarış motorlar uyum sağlayamıyor. O yüzden diğer bütün motorlarla beraber sürüş yapabiliyoruz. Sakin sürdüğümüz bir motosiklet, yani trafik şartlarına, trafik kurallarına riayet edilebilen motor sürüşlerine uygun bir motosiklet tarzı. Biraz da oturuş olarak falan rahat bir oturuşu var. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Bir chopper motosiklet kullanan başka birisini gördüğü zaman mutlaka selamlaşır. Bütün motosikletler birbirlerini gördüğü zaman mutlaka selamlaşırlar ama chopper'larınki birazcık daha yakın akrabalık gibi düşünebiliriz. Birbirlerini hep kardeş olarak görürler. Zaman zaman diğer kulüplerle kendi kulüplerimizde olduğu gibi birbirimize ziyaretlere gideriz. Tanışmayanlar tanışır bu toplantılarda, sohbet eder. Birbirlerinin makinalarıyla ilgili konuşurlar. Bizim konuştuğumuz konular genellikle motosiklet olduğu için hep detaylarını konuşuruz. Onun tarihiyle ilgili konuşuruz. Onun kronik sorunlarıyla, bakımlarıyla vesaireyle ilgili olarak konuşuruz. Ve bu muhabbet hiç bitmez.